Zaten tutuklu kapsamıyor. Tutukları hiç kapsamıyor. Yani bunun e, çok açık e, iktidarın kendi yandaşlarına bir af hazırladığı e, ve bu afunda e, uygulamaya koyulduğu çok açık ortada. Net olarak bu görünmüş oldu. Biz e, 7 gün boyunca da bütün tartışmalarda hem hukuk maddeleri açısından hem siyasi olarak bunların hepsini e, e, mecliste anlattık. Mecliste anlatmamızın anlamı şu. Şöyle düşünmüyoruz Ahmet. Biz orada e, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine bunu anlatacağız da onlar bunu anlayacak ve kabul edecekler, görüşleri değiştirecekler diye bir fikrimiz kesinlikle yok. Çünkü o milletvekillerinin orada elleri kaldırıp indirmekten ve bir sayı oluşturmaktan başka maalesef herhangi bir etki yeri yok. Tek adam yönetimi sarayda orada oluşturmuş olduğu hukuk masası aracılığıyla aslında bu teklifi hazırlamış. O hukuk masasının başında Çinlerin olduğunda biliyoruz bizler. O teklif hazırlanmış gelmiş milletvekillerinin öyle adeta ondan bir noter vazifesi görüyorlar. Ee, ve işin no teklifi e, bunu getirdiler ve elleri kaldırarak kabul ettiler. Ama biz e, tarihe bunlar vergi olsun diye elbette ki bunları söyledik ve elbette ki hukuki ve siyasi mücadelemizin e, bir parçası olduğu için bütün bunları anlattı. Çok kapsamlı bir şekilde anlattı. Bakın e, mesela Osman Kavala ya da Selahattin Demirtaş aslında tutuklular içerisinde bu, bu ve teklifte e, serbest kalması gereken insanlar. Şu cevaplarında şu anda kesinleşmiş bir tüm yok. Ama onlar işte Oşman Kamala, e, Selahattin Demirtaş gibi figürler, siyasi aktörler e, ve e, sivil toplum e, bir mücadelesi çürdüren insanlar de, serbest kalmasınlar diye zaten bütün bu kare kapsam dışında tutmayı önlüyormuşlar. Şu anda bir değişiklik maddesi getirdiler ve bu e, MİT e, mensubuya e, e, ilgili haberi yapmış olan Oda TV ve Yeni Yaşam'dan e, şu anda tutuklu olan gazetecilerin cezaevinden çıkmaması için şu anda bir madde değişikliğiyle orada bir madde iddiası yaptılar ve onların kalmasını da içeride sağladılar. Yani tam bir intikam yasası. E, muhalifler Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına muhalif olanlar e, çok geniş bir yelpaze bunların hepsi cezaevinde kalmaya devam edecek. Muhaliflere af yok ama e, e, ne kadar organize iş yapmış olan hırsızlık, dolandırıcılık, e, cinayet, e, kadına yönelik şiddet, çocuk pornosu, çocuk istismarı vesaire gibi çok geniş bir yelpazedeki insanlar ise dışarı çıkmasını e, sağlamış ve oldular. Aslında işin ücreti bu denebilir. Tahlil intikam yasası diyorsunuz çok önemli ve evet, 90 bin rükümlü e, tahliye ediliyor artık e, yasa 100 örnekli ve tahliye eder başkanı 90 bin rükümlü tahliye ediliyor e, hatta bugün de sosyal medyadan kadınların çocukları yükseldi e, bunun evvel erbel emek şiddet tartacak şeklinde ama diğer yanda muhaliflerin ceza elinde olma süreci devam ediyor muhalefet ve değil bunu çok fazla dile getirdi ama bu olmadı. Yasal sayısal çoğunluk üzerinde çıktı. uygulamada Şimdi Anayasa Mahkemesi süre itibariyle CHP Anayasa Mahkemesi'ni götürecekler. Anayasa Mahkemesi'ni Olası bir iptal kararı kapsamın genişletecek şekilde alacağı bir iptal kararı e, sizin taleplerinizi e, yerine getirir mi? Ne diyorsunuz? Anlayısı makinesinden ümmetli misiniz ki CHP haftaya başvuruda bulunuyor. E, muhtemelen biraz süre geçecek de o süre e, koronavirüs e, tehlikesi nedeniyle tezahirleri açısından e, çok da alikte olacak ama e, yüksek mahkemeli sizce bu talepleri karşılayacak bir e, karar alabilir mi? E, şimdi bunu tabii göreceğiz örümcek nerede fakat unuttum bir şey daha ekleyeyim yani o kadar büyük bir e, vicdansızlık var ki bu X'ler parti yerinde gerçekten şimdi biz en son e, bütün bunları tartıştık ve denik ki onlara anladık çünkü şey, şöyle bakıyorlar Bunlar diyorlar terör suçlusu bize siyasi suçu olduklarını e, anlattık yani bir suç işlemediler bizim açımızdan ama bunu terör suçlusu olarak tereddüt demek mümkün değil de bunlar e, siyasi e, suçlu kategorisinde ancak değerlendirilebilirler. Evrensel ilke arasından baktığımızda diye bunu anlattık. Bu işin bir kenara koyalım. Bir diğeri şu e, çok sayıda hasta ve yaşlı e, lütfü ve tutupu var. Ee, yani tam rakamı şimdi e, şöyle şöyle bilemiyorum hatırlamıyorum tam rakam ama 400 civarında ağır hasta etitukklu var toplamda 1300tü olur. 400 civarındaki yerin ağır hasta ve e, yaşlı olduklarını söyleyin Biz en sonunda dedik ki bakın koronavirüs virüs şalgını var ağır hasta e, ve yaşlı olan insanlar var e, ve bunların ee, bu koronavirüs e, salgınında e, buna atlatmaları mümkün değil. Kronik hastalar var, içinde çok ağır hasta olanlar var. Yani yaşamlarının son dönemine gelmiş olan birçok insan var. Kirli ki hiç olmazsa bunlara bir istisna uygulamadan, yani 70, 75, 80, 85 yaşında insanlar var. Bunlara bir istisna uygulamadan e, mücbir sebep nedeniyle salınması sağlansın diye bir tartışma yürüt ee, yani bir tek atım atmadılar bu konuda. O kadar vicdansızlar. Yani insanlar cezaevinde örüşün ama evinde ailesinin yanında ee, son günlerini geçirmesin. Bu kadar intikamcı bir anlayışlar. Burada bir son masibeyi baldırır. Evet. Bu can yoga aynı sunmalı bile e, çocuklarınlar ilgili bir düzenleme var. Ne söylediğiniz siyasi ülkemin elbette sunulma. Onu özde e, iş ortaştırabilir miyiz? Evet orada da işsizler bulguluyorlar. Yani yine e, şöyle ileri de, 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 de terörle mücadele kanunu kapsamında yargılanmakta olan ya da ceza almış e, olanları istisna olarak değerlendiriyorlar ve kapsam dışında tutuyorlar. Ama bunları da e, yaşlı ve hasta dediğim gibi e, çok sayıda e, böyle var. Anladamadık bunu. Yani e, 70, 70 ve 80 yaşındaki insanlar e, ne yapabilirler gün artık hayatlarının son aşamasında? Hele hasta oldukları için kronik e, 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 sorunları olduğu için. Bunu bile e, göz ardı ettiler. Yani o kadar e, gözleri kararmış, o kadar ağır bir intikam e, o kadar büyük bir düşman bu hukuku bulaması ve anlayışı var ki gerçekten e, inanılır gibi değil. Yani e, tarihi çok ağır bir milas bırakmış e, oldular. E, ve yani bakın bu meclis geçtiğimiz e, yılları kasselerek söylüyorum. Nasıl deniz gezmişleri e, e, idama mahkum etmiş olan meclis tarihe kara bir leti olarak geçtiyse ve onlar her zaman hatırlanacaksa o eyni kaldırmış olanlar her zaman hatırlanacaksa işte bu dönemde de bu kararla e, oy vermiş olan bu kararın çıkmasını sağlamış olan, bunun için uğraşmış olan bütün milletvekilleri, o fotoğrafları çektirmiş olan bütün milletvekilleri tarihe kara bileti olarak geçecekler ve aileleri, onların çocukları, torunları utanç duyacaklar e, bu alınmış olan karardan evet. ötürü. Şimdi Alayasa Mahkemesi meselesine gelince biz hukuken ee, bizim uzmanlarımız için değil. Bu kadar çok çok sert eleştirdiği bulanlar da sunursun. Bu kadar sert eleştirdiği bunanmanızın bir nedeni var. Çünkü tezfa büyük bir felaketin yaklaştığını söylüyorsunuz. E, ee, meclis sürecinde de buna e, sürekli ifade ettiler. Orayı da bunu bir dinleyelim. Defa turun nedir? Koronel ve bez saldırma e, yazılının nasıl odanı yok. Siz gelen e, talepler, nedir? E, oradaki yol fenlerini de aktarır mısınız? E, tabii biz bu tartışmalar sırasında, e, mecliseki bu 70 saat e, tartışmalar sırasında bizi sürekli yerinden de e, e, telefonlar geldi, e, kütüplü eğitimli aile yerinden bilgiler geldi. E, kimi zaman e, koşullarına dair, kimi zaman e, e, karşı karşıya kaldıkları sorunlara dair e, aktarımlar geldi. Biz de bunları bu tartışma içinde e, kayıtlara da geçmesi için e, hepsine aksardık. Kişi düneysi e, bırakmadık. Çibi yerde bunu zaten Adalet Bakanı da doğruladı. Hatırlarsanız Adalet Bakanı'nın da verdiği rakamlar vardı. O daha çok açık cezaveri e, için verdi ama bize gelen bilgiler kapalı cezar bir yerindedir. Çorunlar olduğu doğrultuşunda, bakaların polisif çiftliği doğrultuşunda e, hem e, bu tünle arasında var hem de cezaevinde çalışanlar açısından da var bu tür bakalar. Biz onlara hepsini teker teker aktardık ve takip de ediyoruz zaten devam ediyoruz bunu takip etmeyen. Çünkü şunu görüyoruz cezaevindeki insanların yaşam ve sağlık hakkı her insan gibi vardır. Hiç tartışmasız ve devletin güvencesi altındadır. Dolayısıyla iktidar cezaevindeki insanların sağlık ve yaşam hakkını sağlamak zorundadır. Onlar e, tutuklu ya da hükümlü oldukları için insan haklarından muaf tutulmazlar. Böyle bir şey yok oldu. yani hiçbir tarafında. Dolayısıyla ee, biz bunun takipçisi olacağız. Koşulların iyi olmadığını bizler biliyoruz. İstidar da biliyor aslında. Yani düşünün siz bir taraftan sosyal e, şey mesafe diyorsunuz. Bütün e, de, her gün her saat televizyonlardan bütün yayın organlarından bunu anlatıyorsunuz. Ama sonra cezaevinde e, bir koğuşta insanlar 30 kişi 40 kişi bir arada e, kalıyorlar. E, yani bunun sosyal şey mesafe olmadığı için. E şimdi e, biz onu hep şöyle dedik meclise e, herkes maskelerle oturdu bütün bu tartışmayı yaptı. E, insanlar maske kullanamıyorlar. Çünkü kimin yerlerin yerlerde yok. Kimi yerlerde parayla satılıyordu. Ve cezaevinde olan tutuklu ekrünler bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net e, şimdi işte dezenvektan meselesi o meclisteki sıraları üstünde dezenvektanlar vardı. İçinde i̇şte bir, bir ya da kolonyayla herkes elini e, temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. Şimdi dolayısıyla ee, bu açıdan baktığımızda insani olarak da bu olarak da kabul edebiliriz bir durum değil. Biz bunu çok açık bir şekilde e, ilk anda itibaren anlattık ama onların öyle bir devri yok. Yani onlar bakın bir örnek vereyim size sizin e, görüntülerinize de geçtiği için şimdi e, tekrar hatırladım. Biz orada tartışma içinde çoğunduk dedi ki bu yani mesela İdris Baluken dedik. İdris Baluken e, yıllarca bu mecliste grup başkan vekili yapmış. Oradaki halen e, diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle vekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölçün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölçün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Türk düşmanlığı ve e, muhalif düşmanlığı gözlerine öyle karakmış vaziyette ki yani ölsün diye biliyorlar. Tabi büyük bir olay çıktı bunun üzerine mecliste. Bu, nasıl da öyle bir şey söylersiniz şey ya ama zihniyette de bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin ölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik bir politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürür? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetteler ki e, iktidarı kaybetmemek için, poltuklarını, imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır, her türlü hubu çiğnemeye, her türlü demokratik e, teamülü ve kuralı yok saymaya, her türlü insan hak ve özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar. Böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu işler arası bir şey. Yani Türkçe'de e, e, siyasi... Tarih açısından baktığımızda bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten görüşünü bu kadar karartmış, bu kadar büyük hukukçuluk ve bu kadar büyük adaletsizlik yapmakta olan bir iktidar sanıyorum yakın tarihte olmadı. Bunlar tam bir zalim olmuşlar. Zorum eden polisyondalar. Bu çok açık ortada. Şimdi siz diyorsunuz çok ağır eleştiriler yapıyorsunuz diye ama ağır değil, emin olun. Bu söylediklerimizi biz orada yüzlerine de söyledik. Yani bunu arkalarından söylemedik. Aynen bütün bunların hepsini türsüden çıktı. Yüzlerine tane tane anlattı. Anlamamaları mümkün değil. Ama e, maalesef